Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. İsmim İlteriş Kaan Sıkıcıkoğlu. Akademisyenim. Ee, Savaştepe'liyim doğma büyüme. Ee, iki bin on bir yılında üniversite okurken Üstün Zekalar Öğretmenliği bölümü okuyordum. Devlet Bey'in tensipleriyle lisansüstü eğitime devam etme kararı aldım. Kendi buyruğuydu. Onun sonucunda, e, özel yeteneklerin eğitimi alanında Anadolu Üniversitesi'nde görev yapmaktayken görevimi bıraktım ve bu dönem Balıkesir Milletvekili adaylığı için başvurdum. Sayın Genel Başkanımızın tensipleriyle de beşinci sıradan Balıkesir'den milletvekili adayı olarak gösterilmiş durumdayım. Evli ve iki çocuk babasıyım. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi Siyaset ve Liderlik Okulu on dördüncü dönem mezunuyum. Ee, Balıkesir'e hizmet için heyecanla bekliyorum.
İnşallah. Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Efendim, Balıkesir'i Türkiye yüzyılına taşımak için partimizin programı doğrultusunda el birliğiyle görev alacağız, el birliğiyle çalışacağız. Milletimizin, e, teveccühü bizden yana olursa ki Allah'a şükürler olsun şu ana kadar gittiğimiz yerde ciddi bir teveccüh gördük. Balıkesir'i el birliğiyle Türkiye yüzyılına taşıyacağız.